Civan, sen personel katına gideceksin. Orada şoförlerin dolabı var. Bedenini, ayakkabı numaranı söyle, ne giyeceksen verecekler.
Oğlum hadi.
Damla Hanım birazdan çıkar. Okula götüreceksin. Okuldan eve.
Hadi oğlum. Hadi.
Ya Rabbi şükür diyeceğine. Siz de bunları giyeceksiniz. Saçlarınızı da sıkı sıkı toplayacaksınız.
Kuleteyle fırfırlı önlük de giyelim mi? İster misin?
Makyaj sade, ruj yasak. Temiz pak olun kafi. Bakayım tırnaklarınıza.
Ağzımızı da açalım mı? Dişlerimize de bakacak mısınız?
Anne.
Kafi Nurten Hanım. Kafi.
Manikürlü ama ojesiz olacak.
Al kızım. Hadi.
Giyelim bakalım. Gelinliğe kadar hizmetçi üniforması giyelim.
Hah, geldiler.
Hani konuşacaktım babamla, bu şoför saçmalığından kurtaracaktın beni.
Zamanı var Damlacığım. Sızlanma.
Ya çocuk beni kesecek gibi bakıyor, görmüyor musun? Ya ne yapıyor babam ben anlamadım. İt kopuk benim şoförüm oldu ya. Delirdi mi bu adam?
Git kendin sor istersen delirmiş mi diye.
Bak nasıl bakıyor görmüyor musun? Kesecek beni işte. Bir tanecik kızınız var, onu da şoför kesecek.
Sık dişini Damlacığım, sık dişini. Hadi. Yavaş. Hepsinden kurtulacağız.
Yavaş yalnız.
Bir şey mi dedin? Anlamadım.
Babam sağ olsun yaz tweetini.
Pardon.
Narin yerlerini baban kurtardı ya. Onu diyorum.
Ablan neden hemşire üniforması giymiyor?
Giyerim. Dert değil.
Bana bak, tembihlerimi unutmayın. Şeniz Hanım gık dedi mi ikiletmeyin.
Biz işimiz neyse onu yaparız. Merak etme sen Nurten Hanım.
Şeniz Hanım'ın o tatsız meseleden haberi yok. Artık öyle bir mesele de olmadığına göre haberi olmasına da gerek yok.
Anam, anam, anam. Hii. Kız Nurten, kız bunların evi bizim köyden büyük. Ha?
Neriman sen geç mutfağa bekle. Neriman!
Salon mu bu?
Sana diyor. Mutfak diyor.
Ceren sen de geç babaannenin yanında dur. Fazla dolaşma ayak altında.
Kat bilmem nesi değil miydim ben? Benim mutfakta ne işim var?
Yasak. Sana yukarı çıkmak yasak.
Ben Nedim Bey'in yanına gideyim.
Kolay gelsin hemşire hanım.
Kızım ne oldu? Buz kestin sen, bir şey mi var?
Odaların düzenini göstereyim hadi. Hadi sen de babaannenin yanına.
Cenk! Cenk! Cenk Karaçay! Bakmadı. Benim suratıma bile bakmadı.
Cenk Bey'in odası. Dün değiştirdim, bugün kalsın. İki günde bir değiştireceksin. Gel hadi, elini korkak alıştırma.
Çarşaf lekeli. Değiştirmek lazım.
Hmm, bir yeri kesildi herhalde. Tamam, değiştir. Makineyi göstermiştim zaten, atıver. Ortalığı da topla, sonra Damla Hanım'ın odasına geçeriz. Beyefendiyle hanımefendinin odasına benden başkası giremez zaten.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.